Gölgesinde toplandığımız ağaçtı hayat. Yırtıcıydık. Dişlerimiz, pençelerimiz, kaslarımız. Etçildik büsbütün. Su kıyısında beklerdik avımızı. Uyurduk uzun uzun. Biz ki tamamen hayvandık. Birbirimize yaklaştık etimizin ağırlığıyla. Terledik ve uyuduk. Uyumanın bütün hafifliğiyle. Unuttuk haddimizi. Uyandık ve aynada gördük. Ölümle hayat arasında bir yerde eksik kaldık kelimelerin karşısında. Bütün suskunluğumuzla bekledik. Olmadı. Canhıraş kükremeler de bir işe yaramadı. Diş, düşlerimizin arasındaki o zehirli hırlama da. Oysa tamamen hayvandık. Peki ne işe yaradı bu? Gölgesinde toplandığımız ağacı kuruttuk. Etimiz zehir oldu. Birbirimize insan diye diye hayvandan aşağı düştük. Ve öldü benliğimiz, o isimsiz bizliğimiz.
Platform sundu.